Görmek istiyorsan merhaba efendim. Reyhanlı'ya gideceksin ama Reyhanlı'ya gideceksin geliyor.
Hoş bulduk memur arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz.
Genel Başkanım, hoş geldiniz. Vali Yardımcısı ben de. Sağ olun efendim, saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım. Hamdolsun. Hoş geldiniz.
Tamam arkadaşlar.
Bir saniye efendim.
Ehlen ve sehlen.
Girmeyin, girmeyin lan, girmeyin lan.
Ehlen ve sehlen.
Kemal Bey bakıyoruz ama siz de bize bakıyorsunuz. Tamam gelecek.
Sizce bir güvenlik zafiyeti var mı efendim? Daha önce yani saldırgan aranırken ikinci bir saldırı gerçekleşiyor.
Türkiye'nin iyi yönetilmediğini Türkiye'deki sıradan yurttaş da çok iyi biliyor. Türkiye'nin artık terör ithal eden bir ülke konumuna geldiğini de biliyoruz. Reyhanlı patlaması, Cilvegözü patlaması, İstanbul'daki bazı olaylar, daha önceki olaylar, bütün bunları bütün bunlara baktığımızda bizim pilotların Lübnan'da kaçırılması, Türkiye terör ithal eden bir ülke konumuna geldi. Terörün beslendiği kaynaklara bakmamız gerekiyor. Eğer Türkiye bu dış politikayla yoluna devam ederse daha acı bedeller ödemeyle karşı karşıya gelebilir. O açıdan e, Türkiye'nin, hükümetin e, bu konuda daha ciddi, daha tutarlı e, bir e, politika izlemesi gerekiyor. Sınır kapısında benim gördüğüm güzel bir tabela var. Giren her Suriyeli onu görüyor. Yurtta sulh, cihanda sulh diye. Yani barış sözcüğü burada var ama barış sözcüğü hükümetin kafasında yok. Zaten sorunumuz da bu. Eğer barıştan yana politika izlerseniz emin olun terörü büyük ölçüde aşmış olursunuz. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yayla başkanım.
Orta kapıyı alalım arkadaşlar. Orta kapıyı.
Devam ediyoruz efendim. Sağ olun, çok teşekkür ediyor Genel Başkanımız.
Hep söylüyor, bomba patlatıyorlar. Güle güle.
Teşekkür ediyoruz efendim. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Türkiye'ye bomba atıyorlar. Haberiniz yok başkanım.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Güle güle.